Bu videomuzda Excel makro ile belirli bir hücreyi seçmeyi göreceğiz. Biliyorsunuz ki birçok işlemi hücreler üzerindeki değerleri değiştirerek ya da onları alarak yapacağız. Bundan dolayı seçme işlemi en önemli işlemlerimizden biridir. Hemen makro editörümüze geçmek için Alt F11 tuşlarımıza basıyoruz. Daha önce de göstermiştim. Bir makronuz yoksa oluşturmanız için ilk önce çalıştır düğmesine basıyoruz. Buraya makro hücre seçme diyelim. Hücre seçme. Türkçe karakter kullanmanızın herhangi bir negatif etkisi yok burada. Excel'de kısıtlamıyor bizi. Şimdi bizim yapacağımız işlem bir hücre seçimi olduğundan dolayı herhangi bir tanımlama, herhangi bir değer ataması gibi bir şey yapmamıza gerek yok. Ama kullandığımızı da göstereceğim nasıl kullanacağımızı. Şimdi biz hücre istediğimiz için aradığımız özelliğimiz cells, yani hücreler. Hücreler diyoruz. Bize diyor ki row index ve column index. Row yatay satırlar, column dikine satırlarımız. Şimdi biz ne diyelim? İkinci satırın üçüncü hücresini alalım. İkinci satır, görüyorsunuz araya virgül koy diyor. Üçüncü hücresi. Ve bu hücreyi gösterdik. Ne yapmasını istiyorsanız nokta, buradan sonra select komutu vereceğim. Seç anlamında. Daha sonra buradan veri almayı da göstereceğim tabii. Şimdi bu şekilde bir komutumuzu yazdık. Bu ne yapacak görelim. Şimdi normalde trace özelliğimiz var. Yalnız kayıt programın buna müsaade etmiyor. Debug yapacağız buna F8 ile. Bir daha F8 dedim. Debug F8. Gördüğünüz gibi ikinci satırın üçüncü hücresini seçti. Oraya odaklandı. Şimdi biz burada bir değeri de alabiliriz. Bir değer de atayabiliriz. Yani bu bizim en önemli kullanacağımız özelliklerden biri. Videolar ilerledikçe siz de takip edeceksiniz ki hemen hemen her kod içerisinde mutlaka en az bir kere kullanacağız bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.